Bakın bu ülkeye hep yarımada dendi. Bu ülke bir yarımada değildir. Bu ülke, şuraya biraz yaklaştırırsan Hızır, bu ülke iki yarımadadan oluşan, doğal iki yarımadadan oluşan dünyadaki tek ülkedir. Böyle sen tek yarımadaymış gibi Türkiye üzerine vizyon kurarsan, işte o vizyon bizi buraya getirir. Bunun iki yarımadadan oluşan bir ülke olduğunu fark edebilirsen, yani güçleri birleştirebilirsen, eski dünyanın, yeni dünyanın, devletin güçlerini, bakın Trump Soros'u bırakıp Musk'ı alabilir. Fakat bizim o kadar imkanımız yok. Biz eğer bu ülkenin iki yarımada olduğunu anlayabilirsek ve bu gücü birleştirebilirsek, işte o zaman bir çıkış göreceğiz. Ve iki yarımadadan, doğal iki yarımadadan oluşan bir ülke fakir olamaz. Her şey var ama coğrafyadan bağımsız değildir ekonomik anlamda hiçbir şey. Coğrafyadan bağımsız değildir. Burada iki yarımada olduğunu gördüğümüz gün zaten Türkiye'nin hikayesi değişecek. Bununla bağlayayım ben.
Eyvallah. Kemal Hocam?
Yani önümüzdeki günlerde biraz sistemik bir ifadede bulunayım isterseniz. Çok küçük bir ifade.
Çok kısa.
Yani önümüzdeki yıllarda şuna şahitlik yapacağız. Çin ve Amerika'nın mücadelesi, rekabeti. <clears throat> Fakat bir taraftan da Çin ve Amerika'nın işbirliği Turgay Bey gündeme geliyor bugünlerde. O işbirliği de şu. Amerikalılar diyor ki kuzeyi bana bırak. Yani Grönland'ı, işte Kanada'yı bana bırak. Panama zaten senin kontrolünde, onu da bana bırak.
Ukrayna'nın madenlerini bana bırak.
Onu bana bırak. İşte Avrupa pazarlarını ikiye bölelim. Sen de kullan, ben de kullanayım. Diğer taraftan işte Latin Amerika, Brezilya sende kalsın, geri kalan. Yani böyle bir bölüşüm söz konusu. Çin'le bir paylaşım söz konusu gibi gözüküyor. Bu ticaret koridorları falan tekrar dizayn edilecek. Türkiye burada bu iki tane süper gücün karşılıklı işbirliğinden ne kadar fayda elde eder, ne kadar zarar görür? İşte bunu hesap etmeye çalışıyor şu anda Türkiye'deki bir takım bürokratlar, yani siyasetçiler. Özellikle bakın PKK'nın ortadan kalkması, Suriye'nin dizayn edilmesi, İran kontrol altına alınması, çevre ülkelerle ilişkiler, hep bu iki süper güç, eskiden Sovyetlerdi, Çin aldı şimdi yerine. İki arada kalan dünyanın o bölümünde Türkiye tam merkezde. Kim nereden gelirse gelsin Türkiye'den geçiyor. Çünkü Ukrayna'dan geçemezsin. Artık karıştı orası. Daha da karışacak. Şimdi dolayısıyla Türkiye bunu da bir fırsata çevirebilir. İki gücün, Çin ve Amerika'nın pazar paylaşımı, pazar bölüşümü bir şekilde Türkiye'yi öyle veya böyle değecek. Bunu fırsata çevirmek için güçlenmeniz lazım. Çünkü Trump güçlü seviyor kardeşim. Amerika güçlünün yanında yer alıyor. O yüzden PKK, PDPG iken, güçlüyken, destekliyken ABD peşinden gitti. Şimdi PKK zayıfladıkça Trump'ın gözünden düştü. Bu kadar basit.
Onun için güçlenmemiz şart.
Eyvallah. Şarttır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.